Seco geldik yine bir yerlere. Private location.
Private.
Private location.
Cherry on Top'un 10 katı falan olabilir.
<laughs> Herhalde değil mi?
Ben saymıyorum.
Burası bambaşka ya.
Burası bambaşka.
Baksana. Tropikal. Nereden gidiyoruz oğlum?
Hele hele.
AHLELAS.
Ya böyle rahat bir yer. Kimse şey yapmaz, saymaz seni.
Relax ya.
En önde olacağız, tamam mı? Ben en önde.
Tamam. Sendeyim. Yalnız kıyak Seco. Sen bu hayatı yaşıyorsun. Seco online ya. O kadar da giremem ben de. Sen girersin ama. Burası overthink life. Seco'm ne düşünüyorsun? Keyifli.
Acun abi.
Seco'm mutlu musun? Değil mi? Biz sana çok yakınız.
Derdime derman eyler.
Bitirecek gider misin?
Göndereceğim. Bence köfte yersin sen.
Evet ya şöyle ya, Allah Allah. Ne diyorsun ya?
Yeter ya. Bana bakar mısınız servis gibi?
Ne diyorsun?
Altıma sıçtım ya.
Çok iyi çıkıyorsun ha. Ha ne oldu al.
Bazen o kalbime dalar.
Yeni tarz. Yarak gibi. Bir daha yapmayacağım.
Sana bir şey diyeyim mi? Gerçekten çok iyi. Tüm Alaçatı bizi dinliyor.
Bizi çek. Bizi çek Azra'yla.
Emredersiniz. Sol, turn left.
Buradan Murat. Aşk vurur insana. Bu kadar kolay sanma.
Vay vay vay. <laughs> Süper baba. Ünlü YouTuber'lar YouTube'da.
Anne!
Hadi Zülfikar. Maya hatırası.
Elini bile tutma, yüzüne bile bakma.
Dilde bir uçma var.
Hocam böyle bir dilli uzma var. Paparazilere yakalandık ya. Sinan Engin kim amına koyayım ben varken?
Merhaba.
Ananı sikeyim. Ünlü YouTuber'lar Muhteşem Üçlü BUP'ta yakalandı. O Murat Boz buraya gelecek. Murat Boz yoktu, Acar'ı getirdik.
Eleman kendi şarkısını açtırdı.
Ne yapıyorsun?
Türkiye çok güzel.
Cennet.
Ya ich liebe dich Türkiye, das schlafen gut, ich deine Vater.
Bu kadar güvendik kendine, kimse şah değil, padişah değil.
Ünlü YouTuber mekanda yakalandı.
Afiyet olsun.
Kötü olsun.
Bu vlog çok kısa olacak ama. Çok güzel gözüküyorsun ya.
Saçım başım dağınık. Baksana.
Doğallıktan başka hiçbir şey yok. O yüzden mis gibi. <laughs>
Evet, pembe havuz bence çok güzel.
Bak şu an ileride böyle bir evimiz olacak. Ve bu şu an flashback girdi oraya, biliyor musun? İmkansız diye bir şey yok. Secom. Üzgünüm Secom. Çok koyu.
Sercan buraya gelir misin? Ben gidiyorum. Al. Birlikte girelim.
Secom.
Tamam sanki.
Böyle bir evin girişi olmasını isterdim.
Evet.
Baksana. Penguen'e döndüm.
Evet, biraz yürümesi zor sadece.
Seco beni buradan sokmuştu. Hop geldik.
Acın günü.
Aşkım lahmacun günü mü yapmışlar?
Herkes bomboş.
Aşkım bir yere çökmemiz lazım.
Aşkım kutu kafalarsak onlarla oturabiliriz.
Hadi sen de git.
Ben mi?
Babanın yanına. Ahlele. Ahlele.
Ha, Arda oynuyor.
He?
Vay.
Bu şarkı sever ya.
Valla.
Değil mi? Kaçıncı rekattasın? Şu an tipi nasıl bilmiyorum. Nasıl bir tip var? Uyuyakalmışım şurada. Saç baş hepsi birbirine girdi.
Yoruldum ya. Hiçbir şey yapmadan.
Atla.
Until you kiss my lips and you play, you would always will always win.
Sık bakayım karın kaslarına. Sen omuzlarında oturdu ya.
Aşkım gidiyorum da.
<laughs> Ronaldo.
Almamız lazım biz.
Dön bir. Şiş ya. Kırt diye ses geldi ya. Futbol oynarken Arda'yla ayağımı ters bas. Kırt diye ses geldi. O ses duyunca dedim kırıldı. Şu an doktora geldik, dedi ki hiçbir şekilde kırık veya çatlak ona benzeyen herhangi bir şey yok. 48 saat sonra gel dedi. Hallederiz bir şekilde dedi. Başka bir şeyler yaparız dedi. Ayağımı o kadar kötü sakatladım ki. Biz normalde kuzenimle bugün maç yapmaya gitmiştik sahaya. Ondan sonra çocuklar geldi. Abi dedi maç yapalım mı? Yapalım dedik. Şu şekilde giderken ayağım bir anda şöyle oldu. Şu an şişlik böyle. Sağlık o kadar önemli ki hep şükrediyorum da yani olacağı varmış oldu. Yani oldu yine de. Ama canım çok acıyor. Yürüyemiyorum, adım atamıyorum. O kadar zorlanıyorum ki şu an. Zaten moralim eskisi gibi değil yani sabahki gibi değil. Doğal olarak böyle olacağı varmış. Sür kaptan. Ah bu kadardı.
İş yani çalışmamız lazım.
Oyna bakayım. Oyna. Of of of.
Oğlum.
Marazali tilkileri yıkıyor. Yıka bakayım beni.
Beni de beni de beni de.
Tutasana oğlum.
Yap.
Yapar şovunu Enes. Topu atsana.
Manita futbol izliyordur.
Topu çek. İzlemesin.
Hadi Azra.
6-4 yeniyorlar. Dur. Ya Efe.
Al. Murat Bey merhaba.
Merhaba.
Yıka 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 ya. İşte. Yıka. Uyumsuzsun ya.
Kes sesini.
Çok uyumsuzsun ya.
Nereye gidiyorsun?
Yemek yemeye diyoruz.
Yemek
Esmer, esmer şekeri. Bak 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 vücuda bak. Bak bak bak.
yapmasanıza ya. Bunu koyamazsın bu arada.
Emin misin?
Evet.
500 bin lira.
El ele mi yapacaksın?
Hayır. Konu yapacaksın mı çekeceksin?
Yok, 500 bin verirsen o güzel bir para. Hele yaparım yani.
<laughs> Hakkını vereceğim diyorsun sen.
Hakkını veririm. 500 bine veririm bak.
Bir de şöyle alttan oynayacaksın. <laughs>
Hayırdır oğlum böyle sesi Gürkan? Ne oldu lan bu?
Bak hayır konduracaksın en son şöyle vuracaksın.
<laughs> Zahmet olacak. Siktir ya. Lan babam hadi istedim Sevan'dan.
Afiyet olsun. Nasıl geçti, beğendin mi yemeği?
Mekan güzel.
Osuruk.
<laughs> Bu arada akşam saat 6.30'da sahnedeyim.
Sen çalıyorsun.
Tüccar'da.
Mura 3,5.
Baba takılmaca.
Seviyorsun bu hayatı.
Yaşıyoruz. Allah aşkına.
Arabik mi?
Lale.
Habibi come to Dubai. Bir motivasyon sözü senin her şeyi başarabilirsin.
Evet, Dubai'deyiz. Dubai.
İnsanların hayallerini sömürüyorlar motivasyon sözleriyle.
Nereye dönersen dön, baban hep arkandadır demiştin Engin.
Dubai değil mi? Aynen. Bu da Burj Khalifa'da geceleri gözüküyor sadece.
Oo. <laughs>
Allah seni ya. Merhabalar, ben alıştım.
Bir vlog geliyor. <laughs> Hayatımı gösteriyorum orada.
Şeyde gösterme canım.
Gösterilmesi gereken şeyler gösteriliyor.
Keşke bu ışıklar hep değişse böyle.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Yiyin ya, ne olacak?
Oo ustam. Bu az ama.
Var.
Döneceğiz buradan bir sadece.
Döneceğiz.
Aşkım direkt buraya dön. Sağ yap. Tam geriye tak. Aşkım çok gitmeye gerek yok. Evet ama biraz aynalarla bakalım.
Aşkım var bayağı mesafe.
Tamam. Evet Seco, nasıl hissediyorsun? Mezun oldun sen. Yol verdi Seco. Selam çak. Avrupalı insan ya, farklı oluyor.
Gerçekten kalpten.
Sen de Avrupalısın.
Ben de Avrupa'dayım.
Yakıştın bak McLaren. 16 her zaman bir adım öndedir. Leo. Leo'da da aynı renk.
Oğlum daha sarı. 05'te mi çekiyorsun?
05. Siyah gidelim.
Su yok mu abi ya?
Su çekeyim sana. Leo. Oğlum bunu kim bir buçuk aldı ya? Güneşim doldu.
Evet.
Az önce bloklarla golf oynadım.
Çekiyor mu şu an?
Evet. Çekiyor tabii.
Yanaklarım çok kötü ağrıyor gülmekten. <laughs> Benim oğlum döne döne kakasını yapıyor. <laughs> Efe'si karton piyerler.
Sen karton bir nereden biliyorsun ya?
Bilirim ben. Onu denize attı. Golf oynadım diyor. Coco Pops'larla golf oynamış.
Coco Pops.
<laughs>
Şarkılarımı çok iyi.
Ben sana mecburum, çaresiz o aşklara mensubum.
Leo çıkış yapıyoruz Leo. Ne haber?
İyiyim sen.
Abicim beni bir bırak.
Bir şey duymadım. Gözleri kapalı. Çok bir şey istemem.
Geri yolları baştan. Hazır mısın Murat?
İlk defa geldim.
Ha.
Herkes bakıyor.
Geldi.
Geldi.
Artık sen de bir çerilisin.
Salatalık mı lan bu? Anne.
Senlik yer bu. İstiyor musun? Şarkılar güzel mi? Daha mı güzel? Canını verir misin? Ne kan bizim olsun.
Kanka gel çok eğlenceli. Sayıya bak maşallah. Cebe 2000 lira girince yaşadığımız güç sinirlenmesi bambaşka.
Too much. Gale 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 gale. Allah'ımıza hamdolsun.
Ya Rabbim olmayanlara da versin. Bize de daha çok versin inşallah.
Amin. Bize daha çok verince onlar da daha çok versin. Geldi. Too much. Ünlü YouTuber'lar Çeri'de.
Bu sefer de içeride yakalandık.
Yüzüne bile bakma. Bana gelme sakın.
Bile bile tutma.
Ahleleyla.
Ahlele ya.
Yallah habibi. Ahleleyla. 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 Get back, get, get.
Şimdi Emirhan geliyor.
Geldi.